Annem izin vermiyor, oynamayacağım. Salak herif. <gasps> Elime verdi. Bakın elim dolu şu anda, görüyor musun? Oo, daha çok elim. Artık eller yavaştan ısındı ve main char'lara geçmenin vakti geldi. Bugünkü videoda Maraz ve Tezecel oynuyoruz. Hepiniz yeni bir videoya daha hep hoş geldiniz. Videoya falan başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu video yayınlandığı anda topluluk kısmında bir anket başlamış olacak arkadaşlar. Sürekli yorumlarda işte ayna serisi devam etsin, işte şu seri devam etsin, bu seri devam etsin diye sürekli söylüyorsunuz. Fakat hepsine yetişebilecek kadar zamanım yok. Siz de bunu biliyorsunuz, açıkladım size. O yüzden eski seriler arasında bir seçim yapmanızı isteyeceğim ve ankete en çok istenen serilerden bazılarını koyacağım. Sizler de o anketten hangi serinin devam etmesi istiyorsanız oyunuzu kullanmayı mutlaka unutmayın. Sıradaki videolarda artık o serilere de başlamak istiyorum. Böyle dümdüz oynamaktansa en azından bir amacı olsun istiyorum videoların. O yüzden mutlaka oyunuzu kullanmayı unutmayın. Dediğim gibi kanala tıklıyorsunuz, topluluk kısmına giriyorsunuz. Topluluk kısmında anket var. Oradan kullanacaksınız oyunu. Ve daha fazla bu tarz videoların devamı için de mutlaka like atıp videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi şimdi ilk önce Maraz'ın eklentini almışız, onlara geçelim. Let's go. Klasik eskiden de aldığımız, çünkü bayağı bir add-on değişmiş. Birkaç tanesini okudum. Özellikle bunun değişmesine bayağı şaşırdım. Bu arka arkaya rush atmamızı, unlimited rush atmamızı falan sağlıyordu. Bayağı birkaç tane daha değiştiğini gördüm. Onların denemek yerine açıkçası bildiğim şeylerden devam etmek istedim. Arda arda attığım akınlarda, yani sağ tıkımı özelliğimi kullandığım zamanki akınlarda her seferinde daha da hızlı koşmaya başlayacak karakter. İki add-on da bunu amaçlıyor. Totalde yüzde beşlik bir hareket hızı ediniyor, edinmiş olacağım. Avantajlı geçtiğimiz zaman da jeneratörü tutmak için ceza kancası ve çanak çömlek aldım. Ve bununla birlikte Blight'a da yakıştığını düşündüğüm ölümcül takip ve bu Efsun'la karanlık yüzleşi tekrardan kullanmak istedim. Ceza kancası ne işe yarıyor hemen hatırlayalım. Beyaz kancalar var oyun içerisinde. O beyaz kancalara Survivor'ı astığımda oyundaki en hızlı jeneratör patlayacak ve yüzde yirmi beş anında gerileyecek. Bu amaca yarıyor ve dört defa kullanabiliyorsunuz bunu. İkinci eklentim Efsun karanlıkla gideceğiz. Bu birazcık karmaşık. Survivor'ın bir tanesi hasar verdiğimde o Survivor'a ait bir tane totem yanmaya başlıyor. Ve o totem yanık kaldığı sürece Survivor'lar böyle yirmi beş saniyede bir sürekli çığlık atıp yerlerini bana iki saniye boyunca gösteriyor arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Blight gibi hızlı karakterler de çok işime yarıyor o yüzden. Üçüncü olarak ölümcül takip aldım. Oyunun başına hızlı başlamak istiyorum. Survivor'ları direkt görüp hemen özelliğimle koşup onlara daha fırsat vermeden üç kişi bırakıp oyuna hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Çünkü Survivor'ların bir tanesini asmaya başladığın zaman jeneratörün hızı üç x hızdan bir x hıza düşüyor ve ben size bunu defalarca anlatmıştım. Hatırlamıyorsanız videoları izlemeyi mutlaka unutmayın. O yüzden ölümcül takip Blight'ta kesinlikle meta perklerden bir tanesi. Ve son olarak da çanak çömlek patladı alıyorum. Yine jeneratörleri tutabilmek için bir Survivor kanca astıktan sonra sıradaki vuracağım herhangi bir jeneratör ki ki jeneratörün mevcut ilerlemesinin yüzde otuzunu azaltacak ve gayet güzel işime yarayacak. Mori de aldım. Güzelce Mori de atabilelim diye. Maçımıza geçelim. Orada bol bol konuşacak zaten. Let's go. Güzel bir map gelmesini diliyordum içimden. Yamaoka geldi. Okey, güzel. Bence bu da olur. Hemen oyunun başına şimdi hızlı başlayacağız. Ölümcül takibimiz var çünkü bütün Survivor'ların yerini göreceğim. Hepsi de karşı site'da doğmuş abi. İnanılmaz. Direkt oraya doğru gidelim. Şöyle bir uçalım. İlk killimizi hızlı almak istiyoruz. Hızlı alıp onları oyundan hızlı bir şekilde düşürmek istiyorum. Burada bir tane A F K var. Kardeş.
A F K falan kalamazsın. Neyse eğlenmek istiyorum. Salacağım seni. A F K adam öldürmek istemiyorum. Normalde hiç acımam. Ama bu sefer içimden eğlenmek geldi ve sana tak şöyle bir tane koyayım. Öyle bir slow vault yok. Hemen peşine şimdi yetişiriz zaten. Şöyle bakalım hala hak tek atabiliyor muyuz? Aa, atabiliyoruz ama adamı kay- kaybettim. Okey. Sen şurada mısın? Evet, okey. Güzel. Adamı öbür A F K adamı heal'ladılar lan dakika birden. Abi adam niye aa, niye quit atıyorsun birader? Yani normal bir oyun oynuyoruz yani. Allah'tan bot devam ediyor. Şöyle oyunlarda da oyun biraz daha e, oynanmaya değer bir hale geliyor. O adam dakika bir düştü. Salak gibi oynadı. Bir de geldi quit atıyor ya. Şaka gibi. Bu arada ben size yeni modda katil falan oynarım belki demiştim ya. Ben yeni modu hiç sevmedim. Ya izlerken daha da sıkıldım. Bok gibi mod. Zaten izlenmelere falan bakınca sizin de sevmediğinizi anladım açıkçası. O yüzden ne oldu lan? O bu karakter hala mı bug'lı ya? Ha, hala hala kafasına göre animasyonlar falan bozuluyor. Bu ne yapıyor? Bütün paletleri böyle devirecek misin peki sen kardeş? Ne bu? Neden aptal aptal triplere giriyor her ben paleti kırdığımda? Bak gördün mü? Efsun karanlıkla yüzleş yaptı onu. Arkadaki Survivor'lar şu sağdaki perk sayesinde. Oğlum bu karakter bozuk he. Baya yani şu an aşırı bozuk yani. Bayıl. Hızlı başladığın zaman hep bak anlatırım bunu. Bir kez daha anlatıyorum sizin için. Oyuna bir Survivor'ı düşürerek başladığınız zaman inanılmaz bir etki bırakıyorsunuz. O da şöyle. Bir, normalde bir Survivor kovaladığınızda üç tane diğer Survivor jeneratörü yapıyor ya. Siz eğer bir Survivor'ı düşürüp geri zekalı mısın sen? Mesela böyle gerizekalılar varsa hiç böyle taktiklere falan gerek yok. Direkt oyunu dümdüz kazanabiliyorsunuz zaten. Aynen bak şu an kör oluyorum kanka. Şu an kör oldum. Ya ben sen A F K'sın diye seni saldım. Senin şu yaptığın hareketlere bak. Ya bunlar niye böyle? Oo inanılmaz. İnanılmaz troll, troll takım geldi. Oh! Vurdum vallahi vurdum ha. Vallahi ucundan vurduk. Nereye gideceksin peki buradan anlatsana. Atlamadın. Okey. Okey. Allah ne verdiyse koşuyor ama bir işe yaramayacak. Bot Dwight. Bot Dwight'a da koyduk. Orada ağlayan bir çocuktu duydum. Kim o? Nerede? Ya buraya seni duydum. Bot Dwight'ı kovalamaktansa seni kovalamak daha çok hoşuma gidecek şu anda. Karşıda pencere vardı ama o hiç oraya yönelmedi sanırım. O yönelmiş. Nereye gittin? Abu Dwight'ı buldum yine. Kate de burada.
Ö! Yok, buradan çok kötü döndüm. İğrenç bir açtı. Oğlum kulübe penceresi şuradaki pencereyle birleşiyor. Bayağı adam için O P spot ama yaptığı şu salak hareketlere bakın adamın. Niye içeri dönmedim mesela, anlatsana bana. Okay. O kadar çok Adrenaline Vial'la oynamıştım ki. Bana da hala birazcık garip geliyor. Yani zaten uzun zamandır Blight oynamamıştım. İlk defa şu an oynuyorum. Biliyorsun Adrenaline Vial'sız oynuyorum. Paleti kırdıktan sonra koşasım geliyor. Koşmayınca karakter bir afallıyorum diyorum. Ne oldu? Niye koşmadı acaba? Bu çok arkasına bakıyor. Dedar'da olabilir mi ki? Asladım ki ben bunu. Bak şeyi anlatıyordum. dört Survivor var. Normal, normal klasik zaten. Onu hepiniz biliyorsunuz. Bir Survivor kovaladığım zaman üç tane Survivor jeneratörü yapıyor. Yani üç x hızla jeneratör yapılıyor. Eğer siz bir Survivor'ı asarsanız bir Survivor onu almaya gideceği ve aynı zamanda üçüncü başka bir kişiyi daha kovalayacağınız için sadece dördüncü Survivor jeneratörü yapılıyor. Yani siz bir Survivor astıktan sonra jeneratör yapım hızı üç x hızdan bir x hıza düşüyor. O yüzden bu tarz böyle hızlı çarlarda ölümcül takip alıp oyunun early'sinde direkt olarak bir Survivor asarak başlamanız size gerçekten jeneratör anlamında inanılmaz zaman kazandıracak. Çünkü Survivor'ların zaten jeneratörü en çok yaptığı zaman, en çok böyle kat ettiği, jeneratör kat, zamanı kat ettiği zaman oyunun başlarıdır zaten. Hep dersiniz ya böyle uf ne gen rush yedim ya daha dakika bir falan bilmem ne diye. O zaten sırf bunun yüzünden oluyor. Siz early'de adam öldürmesi çok zor olduğu için oluyor. Şuna vurur muyum? Güzel. Arkada bot duvar jeneratör yapıyor abi. Şöyle bir hak tek fakeledim ama aptal o köşeyi niye çarptı? Güzel, tamam, buna vurduk. O Kate gitti mi? O Kate de öldürseydim. Botla bir ve bir atsaydık sonra. Son ceza kancam bundaydı. Bundan da aldım. Bam. Güzel. Hop bak direkt Kate'in yerini gördüm, gördün mü? Ya çok niye çarpmıyor? Bu pack çok iyi ya. Bu pack gerçekten Blight gibi char'lara baya güzel oluyor. Şuradan. Enti. Enti denedik. En azından denedik. En azından denemedik mi? En azından denedik. E Dedat attı sandım, çok korktum. Ben her videoda birinin dedat atacağını zannediyorum. Çok korkuyorum ve kimse de atmıyor. Mal gibi kalıyorum öyle. Bot olduğu için hemen kendini revletti. Kalleş. Kesin botun kendisini... Aa, botu da revledi lan. Helal lan sana. Ne delikanlı adammışsın. Hem de Sprint First vardı. Ben gideyim şu çocuğu kovalayayım. Hiç bot kovalayasım gelmiyor açıkçası yani. Bot çünkü. Kardeş. Şu iğrenç spotta oynamasak mı? Hiç göremiyorum çünkü senin nerede olduğunu. Hoşuma gitmiyor. Tak. Bayıl.
Bir tane daha, bir tane daha. Adrian Wild çok mu kötü oldu acaba yoksa denesek mi? Çünkü onu her update geldiğinde çok kötü oldu diyorsunuz ve her seferinde daha da güzel bir hale geliyor. Yorumlarda bana öyle yazmışsınız. En azından ben kötü olduğunu biliyorum ama. Bot Dwight'ımız nerede? Aha. Bot Dwight'ımız trade atmayı biliyor mu? Bilmiyor gibi. Evet. Oo, Bot Dwight. Bot Dwight'tan inanılmaz hareketler. Allah kahretsin, nereye gidiyorum? Dur dur dur. Şöyle geri gidelim. Öyle bir geri geldik Bot Dwight'a. Oğlum bu botlar çok iyi oynuyor ha. Herifin hareketlere bak. Hop. Lan oğlum kime fake atıyorsun? Kafanı kopartırım ha. Güzel. Hızlı maç bitti. Eğer vaktim kalırsa Blight'tan sonra şimdi Tezecel oynayacağım. Tezecel'den sonra bir tane daha belki Blight. Ben Mori atmayı unuttum. Hiçbiriniz de hatırlatmıyorsunuz. Ben yine Mori atmıyorum. Ben hep Mori alıyorum. Hep Mori atmayı unutuyorum. iki pip almışım. otuz k puan almışım. Mori atmayı da unuttuk. Survivor'ın perkleri bu şekilde. Tezecel oynayacağım şimdi. Eğer vaktim kalırsa üçüncü maçta tekrar Blight oynayacağım. Çünkü quit falan attılar. Sıkıcı oldu. Onu bir tane daha oynamak istiyorum. Let's go. Orada var ya, uyandım. Direkt böyle oturdum video çekiyorum şu anda. Sesim kesin bok gibi çıkıyor. Umarım bok gibi çıkmıyordur. Her zaman bok gibi diyenler de olacak biliyorum. Eyvallah. Eyvallah size de eyvallah. Hakkınızda onu geçirdiğinizi biliyorum. Sağ olun. Ama direkt uyandım böyle dedim enerjik enerjik video çekeyim. Akşam eve geldiğimde çünkü o kadar yorgun oluyorum ki video çekesim hiç gelmiyor. O yüzden dedim şimdi çekeyim. Efendi efendi uyanmışım. Bir de bir Survivor bulursam şimdi tadından yenmez. Bakalım Slinger eğimimiz hala yerinde mi? Bakalım ilk mermide belli olur mu? Olur. Bence iyi vurduk. Güzel, basit bir vuruştu ama olsun. Ya ben şu an bak duygulandım tekrardan. Bir gözyaşım, bir kalbim bir buruklandı. Neden? En güzeli en sona nerf yediği için ben bu katili en güzeli en sona bak vurduk. O kadar yavaş çektik yani az önce. Bak. Bak bak. Oo, bir saat sürüyor. Bir saat elini siliyor. İnanılmaz. Yine hızlı bir başlangıç bu arada. Ne aldım? Perklerimi hemen söyleyeyim. İkinci perkleri hiçbir zaman anlatamıyorum. Ceza kancası var, çanak çömlek var. Artık ezberlediniz artık. Anneniz babanız adından çok bu perkleri duyuyorsunuz. Bunlar var. Onun dışında kanlı kasap var. Survivor'ların çünkü Ment'ten sonra biri heal'lanmak için vakit kaybetmeleri. Ben mermi doldurmam gerekiyor değil mi? Doğru. Ee, çok mantıklı oluyor. Çok güzel oluyor. Hem Ment'le uğraşıyorlar. Üstüne bir de heal'lanmak için uzunca vakit harcamak bize bayağı bir vakit kazandırıyor. O yüzden kanlı kasap aldık. Son olarak da bir de enerji aldım. Enerjiyle de işte jeneratörleri yine patır patır patlatacağız arkadaşlar. Artık şimdi instakill olayı da kalmadı değil mi? Ben adamı vuracağım. elli saatte elimi sildiğim için şöyle. He, bloklayacağım mı? He. Öyle mi yapacaksın? Blok mu atacaksın? Sana vuracağım ki gel. Ben seni istiyorum ki zaten. O adamın Allah bilir decisive vardır, bir şey vardır. Gel ben seni öldürürüm yani. Hiç sıkıntı yok.
Şöyle bir fakeledik. Bir daha fake. Gel. Şimdi gelebilirsin artık. Vakti gel. Abi mermi ıskalamıyoruz diyebilir miyiz? Mermi ıskalamadık da bak Eyda gidiyor. Eyda. Uza buradan bak valla range'ime girme. Vururum. Range'ime girene vururum. Bir ceza kancası daha. Adamları mahvettik mahvettik. Tak. Şöyle bakayım. Oltama kim takılmış? Eyda. Eyda geliyor. Ha, blok tamam. Adam zaten her türlü zincir kırıldıktan sonra yaralanmayacak mı? Zaten. Şöyle aradan. Çok hayalperest bir vuruş olacaktı ama olmadı. Facia, facia. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun burada? Ha? Ne yapıyorsun sen burada? Abisi. Öyle bakalım şimdi burada kim varmış? Abi jeneratörlerin hepsinin geriliği olduğunu görmek harika bir his değil mi? Allah bu update'i getirenden razı olsun ya. Ya Allah yemin ederim. Tıklayıp tıklayıp durduramıyorlar jeneratörleri. Mükemmel bir şey. Şöyle o zaman bir sip... Ne demek? Nasıl yani? Nasıl yani? Ne demek oradan vuramam? Ne demek burayı kapattınız mı? Şaka mı? Ah. Burayı kap... Neden? Neden kapattınız orayı? Niçin? Biri bana anlatsın. Buranın neden kapandığını, hangi update'le o yapımcı... O jeneratör update'ini getiren yapımcıyla aynı yapımcıysa yine de söveceğim. Orayı niye kapattınız? Ben oradan buradan vuruluyorum hala. Lan buradan da vurulmuyor. Şaka mı? Buradan kapatmışlar bütün hitbox'ları. Siz salak mısınız oğlum? Zaten normal insanlar yapamayan ya konuşamadım bak elim ayağım titriyor. Niçin kapattınız oraları ya? Niye ya? Hangi update'le kapattınız onu ya? Ne oluyor? Gök mü gürlüyor dışarıda bilmiyorum ama bir ses geldi ve nereden geldiğini bilmiyorum. Dışarıda zaten dünden beri gök gürlüyor, öleceğim. Ö- Antalya var ya şu an ortadan ikiye yarılacak ya, öyle bir yağmur yağ. Dün geceden beri ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hava durumu bülteninin sonuna geldik. Adam kovalamaya devam ediyoruz şimdi, bir saniye. Dün geceden beri öyle bir yağmur yağıyor ki uyuyamadım. Dört defa şimşeğe falan uyandım. Yıldırım çakıyor. Dün hele gece bir şimşek çaktı. Monitörüm falan kapandı. Bak öyle yemin ederim bak. Anlık monitörüm kapandı, geri açıldı. Öyle böyle çakmadı ama. Klibi de var hatta. Şeye zine kayıt almıştı. Onu belki editte üşenmezsem koyarım araya bir yere. Ya sen bir gelsene.
Aha.
Ananı sikeyim.
O ne?
Öldü.
Ölüyorum.
Zıplamaz ya.
Kafama çarpacak gibi demek ki.
O neydi oğlum amına koyayım?
Oğlum o sen var ya gerçekten ölecek amına koyayım bugün.
Şimşek çaktı. Az önce de acaba şimşek mi çaktı yoksa şey mi oldu? Anlamadım. Nereden, nereden sesi nereden duyduğumu anlamadım. Ya ne yapıyorsun? Maymun Eyda. Yo yo oyundan geliyor. Ya arka arkaya bu kadar şimşek çakıyorsa ölelim zaten. Kafama da çakacak birazdan. Son videom olabilir yani biraz daha çakarsa çünkü.
Ama bu ses ne yani? Bu çok sa- Bu ses bana çok garip geliyor. Alışamadım ben, aşina olamadım hala. Jeneratörün o update ile alakalı sesi biliyorum, evet. Sesin nereden ne amaçla geldi biliyorum ama çok saçma yani. Niçin geliyor ki? Şimdi şöyle seni alabilir miyiz? Alamadık. O aradan vuruluyor mu? Öbür lavuk nereye gitti? Canı full olan. Nereye kayboldun? Aha buldum. Salak buradayım. Önüne bak. Nereye gidiyorsun şimdi? Bu spotta mı oynayacaksın? Hayaller, hayatlar olacaksın şimdi. Böylesine güzelim bir spotta çünkü Slinger'a karşı maalesef maalesef nerf this seksen yedi. Maalesef nerflenmesini Slinger'ın istiyor olabilirsin yine. Çünkü klasik bir Survivor oyuncusuna benziyorsun. Ha öldü. Bye bye. Görüşürüz. Seni LoL'e bekleriz. LoL'de Aatrox'u nerflersin. Tak! Enti. Bana artistik yapma oradan. Bana oradan artistik yapma. Alırım aşağı. Gel oynayalım. Olur. Olur. Elbet bir gün kazan. Lan nereye kayboldun? Annem izin vermiyor, oynamayacağım. Salak herif. <gasps> Elime verdi. Bakın elim dolu şu anda, görüyor musun? Oo, daha çok elime. Salak olduğu için bu arada dodge'lar sandım. Dodge'lar sandığım için. Yanar mı sandığın acılar? Böyle seni bu zonun içine alayım tekrardan. O yüzden böyle bir hareket yaptım. Şimdi. Şimdi gel. Bayıl. Görüşürüz. Nereye koştun iki saniyede? Alan vake. Alan vake nereye koy? Oğlum iki jeneratör siz ne ara yaptınız? Nasıl ne ara bıraktınız lan iki tane jeneratör? Helal lan size. Helal lan. Aferin lan, jeneratör yapabiliyor musunuz lan? Tebrik ederim. Şimdi öldüreceğim seni. Bir saniye. Bir saniye. Bu da değil. Durun. Sakinleşin. Chat. Senin o e, Moredon'la sokayım. Bastığını ayıkamadım orada bir anlığına. O yüzden öyle şeyler oldu. Şimdi şöyle artık silahımıza davranmanın vakti geldi yok. Çünkü aptal aptal hareketler yapmaya başladın. Güzel. Yani biraz ciddiyet. Biraz ciddiyet şimdi. Herkesin de tuku. Kalan jeneratörlere bakıyoruz. Bok gibi. Adamlar trijen yememiş. Oo, ne oluyor burada? Şöyle ben bir artık şunu kullanayım. Bu artık bir kullanılsın. Şuradan da adam dodge'lar insan bir. Dodge'lar geri zekalı maymun. Geri zekalı. Claudette gel. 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 Gel abim gel. Gel, çok oynadın sen. Çok oynadın. Yazık olur sana. Ya bak.
Salak gerizekalı. Ya pop goes atamadım enerji yüzünden. Neyse bitti oyun. Aha gördüm, kan izini gördüm. Bak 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 burada. Bak. Bir dakika, böyle bir şey yapmak istememiştim. Yanlışlıkla oldu. Dostum, ne habersin? Nasıl, iyi misin? Var mı? Ba- ba- basacağım bir şeylere yine. Güzel. Acımasız katille kapattık. Slinger hala mükemmel oynuyoruz yani. Allah hiçbir şeyimiz eksilmemiş. Çok şükür. Maşallah. Tü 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 tü. otuz üç K puan, iki pip. Güzel. Biz sıfırdan rank break asıyorduk da ranklar sıfırlandı bu arada. O da bir olmadı yani. Güya sıfırdan rank break asıyoruz. Bu ne? beş tane Pro Self. sekiz tane kayıtlara geçmesin. altı tane dört ayak üstüne. Her şeyi almıyor. Brand new partlar. Hmm, maşallah maşallah. Güzel hocam güzel. Hadi bir tane daha Blight oynayalım. Hala vaktim var. Let's go. Size sesi ne kadar geliyor bilmiyorum ama dışarısı var ya. Ya ben nasıl işe gideceğim bilmiyorum. Ben biraz da işe gideceğim. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Yani inanılmaz bir yağmur var. Her tarafı başım aşağım, her tarafım donuma kadar ıslanacağım kesin ya. Boku yedik ya. Gel buraya Kate. Senin yüzünden hepsi bunların. Acısına. Bu add-on, add-on denemek istedim. Mor add-on aldım by the way. By the way bu arada. O yüzden bu add-on bakalım. Okuduğum kadarıyla şu işe yarıyormuş. Şu koşum var ya. Hani koşunun belli bir sınırı var ya. Bunu aldığın zaman o sınır artıyor. Yani her rush'ta yirmi yirmi daha artarak böyle bayağı uzun mesafeler koşabilmemi sağlıyormuş diye anladım. Sanırım öyle, I think. Şimdi sen şöyle artık bir ölsen ne oluyor? Bu kim? Sen salak mısın? Sen salak mısın? Ben o adamı öldürecektim. Niye bana benim önüme geldin, beni blokladın? Okey. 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 No problem. Sıçtım ağzına şimdi burada. Şöyle bir fake. Hadi evindesin. Evindesin hadi. Bir de şeyi değiştirdim. Bir tane Papkoz'u çıkardım çünkü atmıyordum. Atma, iki oyundur fark ettiyseniz atmıyorum arkadaşlar. Atmadığım için dedim ki en azından işe yarayacak bir şey olsun. Şimdi ben bir Survivor kancı astığımda bana en uzak yaralı Survivor yani o bir Kate oluyor. Onun bana evet gördüğünüz üzere hiçbir boka yaramıyor galiba arkadaşlar. Diğer perk. Çünkü bana gözüküyor olması lazımdı. Öyle yazıyordu. Yalan söylemişler. Çalışmadı. Herhalde kesin ne oluyor? Kesin onun da bir şartı şurtu bir şey var. O yüzden çalışmadı. Keşke tag okusaydım. Keşke ilk iki kelimesini okuyup bırakmasaydım. Yani bu yüzden bu yüzden işte paragraf sorularını çözmenin önemi, paragraf sorularını. Bu yüzden sevmiyordum zaten. Uzun uzun okumak istemediğim için Allah'ın belası artık salak salak senin ağzına sıçtım. Sen de gel. Gel gel. Gel aptal Mikele. For the people mı? What the fuck is that? Öyle bir şey mi denedin sen?
Bir saniye yapamadım. <laughs> Salak öbür tarafa döneceğim sandım. For the people mı denedin sen? Aptal Miquella main. Dinleyicim selam canım. Şimdi artık çalışır mısın? Bak asıyorum. En uzaktaki yaralı Survivor'ın yerini bana. Allah belanı versin böyle perk diye ya. Çalışmıyor. Bana en uzak yaralı Survivor'ı gösteriyor olması lazım bu perk'in. Niye çalışmıyor? Kate. Oh, güzel. İyi, iyi, iyi döndük. Son anda virajı iyi aldık. İyi oldu. Çok da güzel oldu. Oğlum ben bu taraf, ben bunun içinde ilk defa oynuyor olabilirim bu arada. Bunun değiştiğini biliyorum. Çok çok oldu. Ne oldu oğlum, ben nereye geldim lan? Kayboldum içeriden bak. Bir Kate daha gördüm burada. Oh! Ente. Bak çocuk attempt deniyor bak. Bak çocuk attempt deniyor bak. Oo facia. Oo bayağı facia. Ne yapıyorsun sen? Hook'u kırıyor sandım. Bak kırıyor. Senin gel ha ne oldu? Ha, kendi canını kim kurtar, nasıl kurtaracaksın şimdi? Aptal Miquella he? O şu Kate'i yakalamam lazım. Şuradan ıı! Ya buralara odun modun eklemişsiniz. Ne güzel vuruyorduk biz bu aradan ya. Sen salak mısın çocuk? Sen milletin kurtarıcı, sen Süpermen misin? Sen sen kimsin? Allah belanı versin. Ka ne, ne oluyor? Mary Anna. Oğlum. Çocuğu yine yerde bıraktık ya. Senin yüzünden sana kinlendiğim için hook almayı unuttum ya. Bayıl. Oo, o zaman slug vakti. O zaman bir slug vakti aktı. Eskiden ne güzel full slug oynardık şu çar. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Vur artık. Eskiden full slug oynadığımız zamanları hatırlayanlar he? Beğendi. Beğendi videoyu, şu an beğendi. Anında beğendiniz. Ne ara bu kadar koştun lan? Bu kadar mesafeyi hangi arada aldın? Şöyle bir koşayım. Şunu kaldırıyor olabilir. Baksanıza. Oha! Nereden nereye koştum? Çüş. Eklentiye bak. Denemiş olduk. Bak iyi oldu. Bilerek vurmadım. Sonuna kadar nereye kadar gideceğimizi merak ettim. Eski hali tabii ki de çok daha iyiydi ama en azından hani çok O P bir şeyi alıp yerine güzel bir şey koymuşlar. Çünkü genelde O P bir şey elimizden alıp yerine bok gibi bir şey bıraktıkları için bu sefer güzelmiş şimdi. Buradaki ta- Aa, burayı da değiştirmişler. Oğlum siz her boku değiştirmek zorunda mısınız bu oyunda acaba? Şimdi şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Adam buradan forcelayıp sonra oradan dönerken buradan buraya dönüyoruz ama işte değiştirdikleri için bunu da buraya da bir el atmak istedikleri için o ellerini sokacağım onların bir tarafa. Ne olacak en son? En son o olacak. Şurada da öldün ya yani. Hiçbir şey demiyorum sana. Selamünaleyküm. Tak. Enayi Mikelese.
Michele'yi bırakayım. Yaralı kalsın ki şu perk çalışsın. Totem yanmaya devam etsin. Michele'yi düşürüyorum sonra ya totem motem gidiyor. Her şey gidiyor. Bir işe yaramıyor. Öyle bir içeri bir daldık. Karşıya. Ne oluyor? Jeneratörün etrafından mı dönüyor bu salak? Evet. Karşıdaki pencere duruyor mu hala? Bir de o duruyor olsaydı ağlayacaktım çünkü. Ne biçim alan yaptınız diyecektim. Güzel, buradaki palet bayağı kötüymüş ya. Çıkar mısın? Bu jeneratörü bitirdiler. Orada bir jeneratör daha hala çok hızlı bu arada. Ne olur artık ceza kancam kimdeyse patlayabilir mi? Sende olsun hadi. Jane. Bam. Tamam, Jane'deymiş. Aha. Sonunda yaralıyı gördüm. Sonunda perk çalıştı. Sonunda çalıştı. Öyle şuraya bir çarptık. Oradan şöyle. Mükemmel. Harika. Harika, harika. Sana yetişeceğim bence. Yetişemedim. Aa! Dur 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 dön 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 dön. Oğlum şuradan geniş alıp içeri dönseydim, vursaydım mükemmel olurdu. İçerisi güzel olmuş bu arada. Yani benim açımdan kötü ama Allah'ım. Ama diğer açılardan iyi olmuş. Soru açısından iyi olmuş. Ya ben bunu sallıyorum ya. Yakalayamadım salağı. Ne oluyor? Niye slow motion duruyor çar? Totemi patlatıyor. Gerizekalı Michela, bırak. Ben Mikela'yı oyundan çıkaracağım. Sinir oldum ona. Ona sinir oldum. Fake yedin mi? Yemişsin. Yemişsin. Afiyet olsun. Afiyet bal şeker. Ne o payı sevemeyeyim ya. Bu jeneratör hızlıydı. Ceza kancasıyla patlamış, hala da eriyor. Aha. O Mikela'yı oyundan çıkaracağım artık, yeter. Bam. Çok iyi. Aa, morim var, morim var, morim var. Bu sefer atacağım, bu sefer atacağım, bu sefer atacağım. Gel buraya, şöyle açık bir alana gel. Heh. Ya şöyle bir sopayla bir gel, bir ameliyat. Estetik, estetik. Biraz dolgu, ağız dudaklara dolgu. Başka oralar oralar çok şişiyor, çok şişiyor. Dolgu hep bunlar, estetik bunlar. Çok da ayıp, ayıp olmaz. Yani biraz küçüktü. O yüzden büyütelim dedik. Şimdi o arkadaki jeneratörü mü yapmaya çalışıyorsunuz? Evet, aynen öyle. Aynen öyle, aynen. En azından acilen oyundan çıkması lazım. Herkes bağırıyor. Herkesin yerini biliyorum. Çok güzel şu perk ya. Özlemişim bu perki ya. Vallahi çok seviyordum zaten. Çok güzel. Şimdi sen bir koş, ben peşinden geliyorum. Ya hak.
Bayıl. Şimdi şurada bir Kate saklanıyormuş. O Kate'i şöyle perk sayesinde bulduk. Süper. Aha, Jane'i de buldum. Gel oğlum buraya. Vallahi rastgele koşuyordum, buldum seni ha. Bir aşağı gelirse öldün. Çok az vaktin kaldı. Çok az vaktin kaldı ve öldün. Ölemedin. Bir saniye, öleceksin şimdi. Bir saniye şöyle hemen öldürüyorum. Güzel, cici. Bak sonra aşağı atıyorum. Hiç çarpmadan nereden nereye gideceğiz bak. Oo. Oğlum resmen oradan buraya kadar gelebiliyor. İyiymiş, iyi iyi. Ve bu sefer Blight'ın hakkını verdiğimiz güzel bir maç oldu. Bu beni tatmin etti. İlk maç birazcık çünkü şeydi, biraz gıcıktı. Quit falan atıldı. Bu maç hakkını verdik. otuz yedi K puan, yine iki pip aldık. Bugün altı toplamda altı pip aldık. Güzel ilerleme abi. Survivor'ın da perkleri bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel videonun sonuna geldiğinizi düşünüyorum. Daha oynamamı istediğiniz katiller varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi anket olacak. Bu videoyla aynı anda yayınlanacak o anket. Ankete oyunuzu kullanmayı unutmayın. Eski serilerden hangisine devam etmemi istediğinizi o ankette belirleyeceğiz. O yüzden anket sonuçları bizim için önemli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.